Herkese merhabalar arkadaşlar, sevgili ve değerli izleyiciler. Kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir Özge Yağız ve Gökberk Demirci videosuyla karşınızdayız. Çiftimizin özel ve güzel karelerini fan sayfalarından toparladık ve yepyeni bir video düzenledik. Videolarımızın devamının gelmesini istiyorsanız like edip bildirim butonunu basmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar. Yeni görüntülerle yeniden görüşmek dileğiyle. Bizden bu kadar. Kanalımızı izlemede kalın.